Evet arkadaşlar, bugün Java'yı web tarafında kullanma aktivitelerini gerçekleştireceğimiz Spring Boot altyapısı ile ilgili size bilgi vereceğim arkadaşlar. Yapılandırma sürecinden bahsedeceğim. Visual Studio Code'da sizden talebim şu extensionları kurmanız. Bir Maven, Maven for Java. Zaten Java Extension Pack'imiz vardı arkadaşlar. Maven for Java extension'ını kuralım. Sonra da Spring Boot ile ilgili arkadaşlar şu extension'ları kuralım arkadaşlar. Spring Boot Tools, Spring Initializr, Java Support, Spring Boot Dashboard ve Spring Boot Extension Pack arkadaşlar. Zaten Java Extension Pack'imiz daha önceden kurulmuştu. Spring Boot ile ilgili şu 4 tane extension'ı kuralım. Şimdi Maven altyapısını, Maven kütüphanesini kullanacağız arkadaşlar. O yüzden sizden ricam Maven yapılandırmasını yapmanız.